Herkese merhabalar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün yine sizlere çok pratik ve lezzetli börek tarifi hazırladım. Sadece iki yufka ile hazırlıyoruz. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle iç harcını hazırlıyorum. Tavaya iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Yağım ısındıktan sonra kıymayı ekleyeceğim. İç harcımızı kıymayla hazırlıyoruz. iki yüz gram dana kıyma kullanıyorum. Orta yağlı. Şöyle kıymayı açarak iyice kavuruyorum. Kıymam suyunu salıp çekinceye kadar iyice kavuruyorum. Şöyle bastırarak, e, kıymayı açarsanız top top olmayacaktır. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok pratik bir tarif. E, iki yufkayla hazırlıyoruz. İnanılmaz lezzetli ve pratik oluyor. Mutlaka bu tarifimi denemenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi kıymam suyunu saldı, çekti ve içerisine bir tane soğan ekliyorum. Küp küp doğramış olduğum soğanları ilave ediyorum ve ince ince kıymış olduğum kırmızı kapya biberini ekliyorum ve kavurmayı devam ediyorum. Soğanlarım ve biberlerim yumuşayıncaya kadar kavuruyorum. Evet, soğanlar ve biberler iyice yumuşadı. Üzerine şöyle çay kaşığının ucuyla karabiber ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum ve bir çay kaşığı tuz ilave ederek, e, karıştırmayı devam ediyorum. İç harcımız hazır. Artık kavurmayacağız. Sosunu hazırlıyorum. İç harcım soğurken ben de diğer, e, malzemelerini hazırlıyorum. Bir tane yumurta, bir fiske tuz ilave ederek çırpıyorum. Yarım çay bardağından biraz daha eksik sıvı yağ ekledim ve bir çay bardağı süt ilave ederek çırpmaya devam ediyorum. Evet, sosum hazır. Eğer evde süt yoksa yoğurtla da yapabilirsiniz. Bir çay bardağı yoğurt kullanarak sos hazırlayabilirsiniz. Sizlere fikir olsun. Tüm ayrıntıları vermeye çalışıyorum. İki tane yufka kullanıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hazır yufka ile yapıyoruz. Dilerseniz açarak da yapabilirsiniz. Bugün evde, e, hemencik şipşak yapabileceğiniz bir tarif vermek istedim. Öğrenci arkadaşlarımıza, evde, e, yalnız yaşayan arkadaşlarımız için gayet uygun bir tarif.
Yufkanın üzerini sostan kepçeyle şöyle gezdiriyorum. Ve fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Hiçbir kuru yeri kalmayacak şekilde sürelim. Tekrar bir ayrıntı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu işlemi kesinlikle altına yağlı kağıt ya da tepsi içerisinde yapın ki e, katladığımız vakit çok zorlanabilirsiniz. Yırtılmalar olabilir. Lütfen bu ayrıntıyı kaçırmayın. İkinci yufkayı da ekledim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Yine her yerine gelecek şekilde sürelim ve daha sonra katlama işlemine geçelim. Zarf şeklinde katlayacağız. Öncesinde şöyle kare bir e, şekil verelim. Şöyle yanlarından ortaya alarak dört bir kenarını kare bir şekil veriyorum. Daha sonra tüm e, karenin içerisine iç harcımızı ekliyorum. Videomu buraya kadar gelen değerli takipçilerim için küçük bir hatırlatma yapmak isterim. Eğer ki sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerim size anında bildirim olarak gelecektir. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinizi desteklerinizden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Diğer hesaplarımdan da takibi alarak destek verebilirsiniz. Instagram adresimin linkini açıklama bölümünü eklerim. Oradan takip ederseniz, destek verirseniz çok sevinirim. Filiz'in Sunumlar on bir sayfası bana aittir. Ve dört kenarını ortaya doğru getiriyoruz. Bu şekilde zarf şeklinde katlıyoruz. İçindeki harcımız yeterli geliyor arkadaşlar. Az gibi görünse de katlandığında gerçekten yoğun bir e, iç harcı oluyor. Kesinlikle arttırmayın. Üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Biraz sosundan da kalmıştı. İçerisine ekledim bir yemek kaşığı kadar ve iyice yumurta sarısını üzerine sürüyorum. Kesikler atıyorum ki piştiğinde daha rahat e, kesebilelim. Şöyle her bir köşesinden kesiyoruz.
Gördüğünüz gibi çok pratik bir tarifti. Çayınız demleninceye kadar hazırlayabileceğiniz kahvaltılarınızın vazgeçilmezi olacak bir tarif. Mutlaka denemenizi öneriyorum. İç harcı için maydanoz, peynir kullanabilirsiniz. O şekilde de tarifim var. Şuraya sağ köşeyi kartını yukarıya ekliyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Patatesli de yapabilirsiniz. Gerçekten mutfakta çareler tükenmez. Her şekilde böreği lezzetli hale getirebilirsiniz. yüz yetmiş derece alt üst ayar fırına gönderiyorum. Evet, böreğim pişti. Kıpkırmızı kızardı. Çıtır çıtır mis gibi oldu gerçekten. Kokusunu sizlere keşke gönderebilsem. Acele işim olduğunda kurtarıcı bir tarifimdir. Her türlü söylediğim malzemelerle yapıyorum. Gerçekten inanılmaz derecede lezzetli oluyor. Şöyle bir dilim alarak sizlere göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Çıtır çıtır, içi yumuşacık. Gerçekten bu tarifi çok beğeneceksiniz. Sizlere küçük bir sorum olacak. Kahvaltıya mı çok önem verirsiniz, akşam yemeğine mi çok önem verirsiniz? Hadi yoruma gelin, hep birlikte sohbet edelim. Evet, bir güzel tarifimin daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime canı gönülden çok ama çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.